Hocam, vajinal muayene orucu bozar mı?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Doğum veya kadınsal rahatsızlıklar sebebiyle rahim ağzından yapılan muayenelerde muayene için kullanılan materyal nesneye bir sıvı sürülmesi ve bu sıvının kanaldan içeri girerek rahim ağzına kadar ilerlemesi sebebiyle oruç bozulur. Zira yaratılış itibariyle kadının genital bölgesi vücut içerisine bir şeyin ulaşabileceği doğal bir menfez kanaldır. Bu kanaldan bir sıvının vücut içine ulaşması durumunda orucun bozulmasına sebep olacaktır. Ancak muayene esnasında kullanılan cihaza herhangi bir sıvı sürülmemesi durumunda oruç bozulmaz.